Hepinize hemen bakışla kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda CinginHamsi var. CinginHamsi ile çok uzun zaman, hani çok uzun zaman önce video çekmiştik. Uzun zaman dedim yani. 6 ay oldu mu lan? 6 ay nerede yoksa olmuştur yani. 6 ay abartmayayım ya. Abartmayayım. Böyle ilk başladığım zamanlardı. O da yani 2000 kupa mıydım? 1000 kupa mıydım yani, sadece 1000. Aradan uzun zaman geçti yani. Ben de prolaştım. Efsanevim çıktı. Tek istediğim karakterlerden biri gerçekten Bibi. Bibi'ye bayılıyorum ya. Do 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 do. Video çekelim mi dedi. Aklıma okudu çocuk. Bir de bu saatte. <laughs> Şarjım az da zaten saat. Ah! Ya gittim ya. Benim iki tane mi efsanevim var şu an? Evet. Ya siz bu Crow'la nasıl oynuyorsunuz ya? Crow'la asla oynayamıyorum. Bazen birinci falan oluyorum, ikinci oluyorum ama hani iyi bir karakter ama gerçekten çok yani proluk gerekiyor bence onu kullanmaya. Ya ben de proyum. Nerede yoksa yani. Ama yoksa çok kullanamıyorum. <laughs> Ultisini atamadı. <laughs> Dun dun. Karakterin en sevdiğim özellikleri yukarıdan atması. Yoksa hiç sevmiyorum. Ah! Lan! İmdat! Oha! Ulti canımızı kurtardı. Ah, ölme. Öldü ya. Boş ver. Neyse. En azından iki kupacık geldi. <laughs> Eksi yedi sanırım. <laughs> Yazık çocuğa. Evet, eksi yedi. Çocuk bayağı eksi yedi lan. EMZ. Gerçekten ben EMZ almam çok çok az kaldı. Dur, dur. Öyle efsane bir klan buldum ki inanamazsınız. Gelelim. Klana bakar mısınız? Klana bakın. 400 kupa sonra katılabiliyordum. Ay çıldıracağım ya. Bekleyin. Bir şey fark ettiniz. EMZ'nin küpesinde benim resmim var. Bu ne? Ne oluyor yani? Rütbesini arttırmaya çalışacağım karakterimde. Gerçekten ben karakter adı neydi lan? Adını unuttum. Neyse.
Dırın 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 dırın. Şu rozetleri hep kullanıyorum ha. Rozetler bana yetmiyor bildiğin ya. Tır tır tır. Ay şunlara, bunlar ne işe yarıyor? Niye bunlar var? Kesesim geliyor ya. Çok eğlenceliler çünkü çok güzel görünüyorlar. Benim çok iyi oynadığım bir karakterlerden biri gerçekten bu. BA'yı da çok iyi oynuyorum ya. Hayır, hayır. Ölüyordum. Şu skin'i hiç sevmiyorum desem. EMZ hiç sarı yakışmıyor. Ben sarışınları da severim yani. Anne, anne, anne öldüm. Aynen öyle falan. Ekin'in aklı her şeye yeter. Dın hadi lan. Bu süre olayı çok küçük bir şey. Bari 3 saniye yapın ya. Ben niye yine uzun zamandır video çekmiyorum? Vallahi video düzenim berbat ya. Bu da bir sıfat ama. Hayallerimi kırdınız. Çocuğu öldürecektim. Bana ne, bana ne? Selam. Ne haber? Seni öldüreyim mi? Garanti bende değilsin. Değilsin. De. Ya. Ben çıldıracağım ya. Bir dakika. Eksinin kralını yedim. Eksinin kralını yedim ya. Of. Cingözem senin internet nasıl böyle hızlı ya? Hep benden önce geliyor. Yok. Ben şey için biriktiriyorum bunu. Bu karakterin şey için biriktiriyordum. Asla EMZ'yi kullanamıyorsun. Tam EMZ'nin kupasına bak. Ay. Küpe. Kupa. Eksinin kralını yiyeceksin reis. Şunun üstüne tıklayarak alsana ya. Hiç üşenmiyor musun? Ben olsam üşenirdim. What? Uykum geldi. Saat 12'ye kadar uyanın, ilaç içeceğim. Ultin ne kadar da yavaşmış. Yavaş mı? Hızlı lan.
Gelin. Bir suskunluk yaşandı. İstemiyorum ben suskunluk. Sessizden nefret. Anne, anne, anne. Ne olur gitme. Ne olur gitme. Ne olur anne. Çocuk da katılıyor. Çocuk da öldürüyor. Diyeceğim de. Bir faydası vardır yani. Hadi. Heh, ben doğdum. Anne, anne, anne. Stop. Şaka. Bilmem ne oluyordu biliyorsun. Yeter artık ya. Faydadan çok eksi mi oluyor? Bak sana bir karakter vereceğim. Ne olur düz. Ne olur yani kullanabil. Benim kullanabildiğim karakter alayım. Jackie, Nita var. Jessie hiç kullanamıyorum. Penny var. Ha, bunu aldım. Hadi. Beklemekten nefret ediyorum. Niye ya? Niye ya? Bu arada Roblox'ta Granny çekeyim mi? Ne dersin? İlk önce videolarını izlemem lazım çünkü unuttum. Hı? Kelimeye bak, unuttum. Ya çok mu? Şöyle bir kelime vardı. Şaka bilmem ne oluyordu yani. Alabildim mi? Yes. O doğana kadar ben öldürseydim ben sana... Oo, hem öldüm hem öldürdüm. Köpek mi yazıldı? He, bana bıraktı onları da. Okey. He, gel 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 gel. He gel gel. He gelirsin he. Bana bıraktı. I love you. Durun. Denk getirmek çok zor ya şu ultiyi. Ulti ulti. Karşı takım siz. Wow, iyiydim. Pro gibi oynadım. Hadi bak. Bak. Eksi yemek istemiyorum. Yani bir birincilik alalım yani. Ne olur. Adam ya gerçekten CinginHamsi Pro ya. Helal. Yani şey kadar pro değil yani Işıl.
Bir sessizlik oldu fark ettiğiniz üzere. Ben orada nasıl söylüyorum lan? Hayır ne olur ölme yalvarırım. Ha. E tamam o kadar da olur. Go. Go ne demek lan? Güzel oynuyorsun. Mükemmel oynuyorsun da ben noob oynuyorum. Noob mu oynuyorum ben şimdi? Noob mu oynuyorum? Hadi bak şimdi görürsünüz noob kimmiş. Bu son kaybedersek çıldırırım. Yani direkt çıldırırım. Cingöz ise bari içine gir. <gasps> Görecekler öleceğim. Sonra ben de ölürüm kesin yani. Ay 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 ah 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 ah. Ya. Sen kimi şekil şukul yapıyorsun? Ben seni öldürürüm lan. Evet öldürdüm. Öldürdüm gördüğünüz üzere. Spike <clears throat> öldürdü çocuk. Proymuş. Deniz pro çıktı. Türkler pro lan. <laughs> Hesaplaşmaya kaldık oley. Deniz ben seni alamayacağım. Lan çocuk pro çıktı. CinginHamsi sen alırsın. Sen mükemmel bir... Ya ama çocuk kanı canı kalmıştı. Neyse burada videomuzu bitirelim canım arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım mı? <gasps> İyice delirdim. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı çok çok seviyorum ve bay bay.